Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün arkadaşlar e, siz yokken e, kutu kasıyordum. Taktik yaptım, arkadaşım bana taktik uydurdu. Sonra mega kutu açtım, altı yazdı, Albay Ruff çıktı. Onunla oynadım birkaç. Çok mutluyum Albay Ruff çıktığını söylemek için. A, çektim bir, bir kere denem e, Albay Ruff oynamayı göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi hatta özel görev direkt geldi arkadaşlar. Çıkar çıkmaz geldi özel görev. Yani bin güç puanı olan var ya, o. O geldi arkadaşlar. Şi- şimdi e, Albay Ruff'ımızla hızlıca oynuyoruz. Çok mutluyum arkadaşlar. Allah! Heyecandan ekranı ıslattım arkadaşlar. Resmen. İnanamıyorum. Çıldıracağım, çıldıracağım. Albay Ruff çıktı resmen. Allah, Amber, Amber. Ya arkadaşlar, Amber olduğu için yenemedim. Tekrardan oynayacağım arkadaşlar. Tekrar oynayacağım arkadaşlar. Hatta fotoğrafını çektim arkadaşlar resmen. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Albay Ruff çıktıydı. İnanamadım arkadaşlar. Aksesuar çıkacak sandım. altı yazdı. Aksesuar çıkacak sandım. Bir sürü karakterim yedi seviye çünkü. Arkadaşlar. Ama gitti, Albay Ruff verdi arkadaşlar. Bu arada TikTok hesabım da var. Ee, onu takip edebilirsiniz. Ahmet otuz sekiz B S arkadaşlar. Ee, şey o oraya da paylaşırım belki arkadaşlar. Biraz oynadıktan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu burada botlar da var arkadaşlar. Çünkü daha yeni çıktı arkadaşlar. Vardı ya. Bak bak iyice güçlendi. Arkadaşlar bu Albay Ruff'ın ultisini çok seviyorum. Albay Ruff'ın ultisini çok seviyorum. Öldürdüm Poco'yu. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Albay Ruff çıktı resmen. Albay Ruff. Arkadaşlar resmen bağırdım arkadaşlar. Keşke o anı çekseydim arkadaşlar. Bilmiyordum ki karakter çıkacağını. Aksesuar çıkacak sandım. O anı çekseydim keşke. Albay Ruff çıktı resmen.